Evet, Allah çarpıldı kardeşin, çarpıldı ya. Tüh be. Aa! Yapma ya, orada düşmek. Evet, lazer geldi.
Lazer.
Çok iyi lazer. Aa tamam, ben bittim ya. Yok.
Bir yerde dönüp dönüp duruyor.
Oha. Lan! Yapma be.
Bu en üstteyim dedim direkt
Çok kötü bir elenme. Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Stumble Guys videosuyla karşınızdayız. Bugün moderatörümüz Lord Bulut ve takipçimiz Yusuf'la beraberiz. Kendisiyle canlı yayınlarda falan da oynuyorduk. Abi illaki ben de videoya çıkacağım falan dedi. Ben de tamam dedim. Merhaba Yusuf, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Siz
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi sen?
İyiyim, teşekkür ederim. Kazanacağına inanıyor musun?
Evet abi kesin ben.
Kesin sen mi kazanacaksın? Nasıl? İyi oynuyor musun normalde?
Evet abi biliyorsun yayınlarında hep.
Bayağı iyisin değil mi? Yayınlarda da iyi win alıyorsun.
Evet.
İyi o zaman, bence kapışmalı olacak.
win olmayan ben.
Bulut pek şey değil zaten. İddialı değil. Ben de iyi, fena değilim. Bakalım nasıl olacak. Kapışmalı olacağına inanıyorum. Hadi başlayalım o zaman.
İnanmıyorum aslında da.
Bulut inanmıyor kendine. Ama Yusuf bayağı güveniyor. Dur. O zaman benle Yusuf'un kapışması olacak.
Abicim.
Hiç winim yok oyunda ya.
Hiç winim yok oyunda ya.
Saat 4'ten beri oynuyorum oyunu.
Saat 4'ten.
Yine hiç winim yok.
<laughs>
Beceremiyorum oyunu.
Becerirsin, becerirsin. Alışkanlık. Hadi bakalım. Trambolin, engeller falan filan bir sürü. Dur bakalım. İlk maçımız başlıyor. Ben hemşire oldum bugün. Hemşire oldum da önümü göremiyorum. Bu ne lan? Oo.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Anında ping çıktı. 100 falan ya. Ben gelemedim galiba ya. Yusuf gittin mi sen?
Hadi 50'lerdeydi, şu an 300'lerde.
Aa ya yine geçemiyorum orayı ya. Bu ne ya? Normalde her türlü geçersin orayı da.
Çok kasıyor oyun.
Harbiden ben yenildim galiba. İlk elin şanssızlığı hep bende oluyor ya. Ya geri atıyor oyun beni ama olmaz ki böyle ya. Oo.
Abi ben.
Yok yok, elendim ben, hayatta gelemezdim.
Ben de eğlendim.
Yusuf geçtin mi?
Benden de çok kastı.
Yusuf Bekir nerede Yusuf Bekir? Aa en solda geçmiş ya, helal lan sana. Bende çok ping çıktı ya, ben hiçbir şey yapamadım yine. Bulut?
Ben oyundan çıkıp yeniden gireceğim. Oyun dondu bende. Hareket edemedim ki, en başta takıldım.
Ay Allah cezanı vermesin değil mi? Dur Yusuf'u izleyeceğiz o zaman, dur. Tokmaklar geldi. Hadi Yusuf, sana güveniyoruz.
Yusuf'u bir bulabilirsem.
Yusuf hangisi ki?
Yusuf hangisisin Yusuf? Ha, izliyoruz evet.
Ha, Yusuf polis değil mi?
Yusuf'u izliyoruz Yusuf Bekir adıyla.
Yusuf benim kardeşim.
Felaket gidiyor. Felaket gidiyor. Helal lan sana.
Yok amca, bu Yusuf benim kardeşim.
Evet. Allah çarpıldı kardeşin, çarpıldı ya. Tüh be.
Ha, gelsene.
Şanssızlık ya. Şanssızlık. Lan oğlum sakin ol. Acele etme. Acele etme, yaparsın.
Çünkü Yusuf küçük ya ondan.
Acele etme. Helal. Geç şimdi, tamam güzel.
Hadi Yusuf.
Ama çok az şansın kaldı. Yani elenebilirsin, bilmiyorum. Hadi. Aa, yapamadı, yapamadı. Yok yok yok, yapamadı ya.
Ya Yusuf.
İttiler çocuğu, çok yazık oldu çok ya. Ben de hiçbir şey yapamadım. Ping çıktı falan. Bilmiyorum, hadi nasip ikinci tura inşallah.
Evet.
İlk tur çok kötü geçti.
Hadi bana
İkinci turda bakalım kim alacak. 2 falan olunca ya da 3 olan oyunu kazanır.
2 olsun ya. 3 kimse olamayacağına göre.
Tamam, 2 de olsa yeter ya.
22, 23, 24, 25,
Burada üçülecek kimse yok. Olamaz.
Yani pingim çıkmıyordu benim normalde. Neden böyle oldu ya?
28.
Aha.
Evet, Tokyo Drift geldi. Karlı harita.
Ben burada ilk turdan yanacağım.
74 falan 80 yani pingim çok iyi değil. Birazcık kötü biraz. Yani bilmiyorum.
Benim 25.
Aa! Yapma ya. Orada düşmek çok kötü bir şey oldu ya. Harbi çok kötü ya.
Öndeyim.
Ya ben de güzel gidiyordum da orada düştüm ya. Oo, herkes çok hızlı gidiyor abi. Çok hızlı gidiyor herkes.
Yusuf Bekir'le biz en öndeyiz.
Lan bir de top çarptı.
Helikopter ben o.
Yani zor geçeceğim geçersem de.
O kolay bindi. Yusuf'u ilk ikiyi aldık. Aa, üçüncü oldum ben. Önüme adam çıktı. Biraz dalga geçeyim.
Tamam, geldim geldim geldim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, geldim.
Dalga modon.
Uça uça geldim.
Helikopter ben o oyunda olsam karlara basa basa oynardım.
<laughs> Tabii.
Ben ettirmeyin beni. Ben burada dalga geçeceğim.
Keşke ben de onun için.
Yusuf da geçti. Hepimiz geçtik. İkinci tura devam.
Helal be.
Ben iyi forvetim.
Ulan üçümüz yan yana.
Vuruyorum, gol alıyor.
Evet, lazer geldi.
Lazer.
Çok iyi lazer.
Yazar mı?
Yok ya, ben burada yanıyorum.
İkinci turda kolay yani. Son turda olsa zor olur da ikinci turda birazcık kolay. Bakalım yapacağız. İnşallah pink bizi yakmaz.
Yazar çok zor.
8 kişi elenecek burada. Kalacak 8. Bakalım kimler eleniyor. Yusuf önümde. Ne haber kanka?
Hı.
Adam öldü.
<laughs> Ölmediler daha.
Ay Yusuf seni takip ediyor.
3 kişi elenmiş, evet.
Aa, Helikopter Yusuf bir şey söyledi.
Doğru.
Cici mi ne?
Cici mi yazdı herkese? Oo. Yusuf helal sana.
Evet, 6 kişi elenmiş arkadaşlar. Son 2.
Hadi elenecek baba yiğitleri görelim.
2 kişi daha elenirse tamamdır. Yes be, elendi.
Yes be, kazandık.
Çok iyi abi. Rahat bir şekilde geçtik bu turu da. Hadi gidelim finale.
Hadi ballı haritaya ver.
Uzay geldi.
Ballı ya.
Uzay finaliyle yarışacağız.
Çok kötüyüm burada ya.
Hadi bakalım.
Ben daha bu haritayı ilk defa oynuyorum.
Nasıl ilk defa oynuyorsun lan?
Evet.
Ya yapma, hemen de yapma işte bu hareketi ya. Hemen de bu hareketi yapma bize ya. Aa tamam, ben bittim ya. Yok. Ben imkansız ya. Başlarken kaybettim direkt. Bence Yusuf alacak bunu ya.
Bence de hadi Yusuf baksana birbirlerine geçmiş.
Ben gezegendeyim.
Sen neyi bekliyorsun orada Bulut?
He, taş çarpak. Taşın geçmesini bekliyorum.
Taşlar çarpsın, bir şey olmaz. Aa!
Taş çarptı, bir şey oldu.
Yapma be. Ya taşları beklerken düştüm. Tamam, ben imkansız bir şeyim ya.
Aa.
Artık benim için imkansız win almak.
Taş beni kovalıyor. Taş beni sal abi. Taş. Taş beni sal.
Çok şanssız başladım ya. Çok şanssız başladım.
Ya adam öldü. Bence Yusuf aldı bu maçı arkadaşlar.
Tabii canım, Yusuf aldı, kesin aldı ya.
Aa Yusuf yağlamamış bak orada.
Lan! Platform yakma beni platform ya.
Abi ben geminin üzerine
Platform da yaktı bizi ya. Gittik gittik ya.
kim aldı?
Yusuf mu kazandı? Aa!
Yusuf Bekir, helal sana Yusuf kardeşim.
Tamam.
Ne düşünüyorsun?
Be çak. Çak.
Ne tez çabuk bitti bu.
Ne oldu lan? He?
Çok çabuk.
Dımbık. Ne oldu? He? Dımbık. Çabuk bitti değil mi lan? He?
O senin kardeşin değil, o benim kardeşim.
Abi ben zaten biliyorum.
Biliyordun ve aldın mı kolay bir şekilde?
Benim kardeşim yendi.
Ama lazer de zor.
Zor muydu?
Ben yenildim.
Lazer de zaten çok iyi.
Lazer kolaydı. Burası biraz zor. Ya zor da değil aslında, ben çok kötü başladım. Şanssız başladım. Direkt vurdu beni, geri falan attı. Ne bileyim ya. Helal sana, tebrikler. O zaman ikinci tur devam.
Yok mu peki bu turda da win?
Helal lan sana. 2-0 yaparsan bizi direkt göndereceksin.
12, 13, 14,
Direkt öbür taraftayız.
Aynen.
16, 17.
Yol geldi. Yol haritası.
Böyle atacağız.
Abi bak ilk başta bir biraz beklesene. Başta biraz bekle, bak sana bir şey göster.
Dur ben bir sağa geçeyim. Sağdan bir gideyim bakayım. Şansımı deneyeyim.
Bak. Bakın ben burada duruyor.
Aa yok. Soldaymış, soldaymış.
Aa düştüm.
<laughs> Solda bir de çaprazda yani. Aa.
Gidecek baba yiğitleri arıyoruz.
Hadi baba itler dalın. Allah, ben de düştüm ya. Yani bir şaka yapayım dedim de düştüm yani. Bu arada pingim de 100'ün üstünde arkadaşlar ya. Ping çok kötü bir şey ya.
GG yaz.
Hadi önden gidecek baba
GG yazayım mı bunlara?
Evet.
Gözlük yazacağım bunlara.
yiğitleri arıyoruz.
Gözlük.
Aa GG yazıyorlar.
Herkes GG diyor bak.
<laughs>
Yusuf'a ben diyorum.
Yani birileri GG olacak. Evet, mecburen olacak yani.
Hadi önden gidecek babayı tarıyoruz.
Hadi baba itler.
Ama da gözlük yaptı.
Son karede zaten zıplanabiliyor ya. Çok şey değil. Tebrikler, geçtik ilk turu.
Kolay da.
Haydi.
Maç ver hadi maç atalım.
Ya.
Ya oğlum.
Bombalar geldi. Tekneli bombalar.
Bunu finalde verecek ya. Finalde bu çok güzel oluyor.
Ya ikinci tur çok zor değil. Final zor ama.
Orada da köpek balığı var.
Finalde daha güzel oluyor.
Finalde zor da ikinci turda kolay burası ya.
Bak ben tam köşede bekliyorum, bana değil.
Yusuf, ne haber?
E o Yusuf'a.
Ha.
<laughs> Sana Yusuf yenmez.
Aa, köpek balığı var. Köpek balığı beni yesi.
Yener.
Adam önümdeki nasıl uçtu? Aa, düşmedi lan. Helal, yine de düşmedi.
Aa, iki tane bomba, üç tane bomba kafama yağdı.
4 kişi elendi. 4 kişi elendi.
Elenenlerden biri benim.
Yusuf, ne haber kanka? Lan lan lan, bombalar geliyor, kaçın.
Aa,
Uy, ortaya. Yes, tamam, geçtik geçtik, sıkıntı yok.
düştüm. Düşmemişim. Düşüyordum ama az kaldı.
İkinci turu daha güzel bir şekilde geçtik ve yine finale gidiyoruz.
Ama birinci olamıyoruz.
Ya burada pingim olmasa biraz da şanssızlığım tuttu az önce. O yüzden alamadım.
Hadi bal peteğe ver.
Yapma be.
Yes be.
Petek'te çok iyi değilim ya.
Güzel.
Harbiden çok iyi değilim.
Ben iyiyim.
Bilmiyorum. Yapabilir miyim bilmiyorum.
Yapamaz.
Taktik yapacağım. Birazcık aşağı düşeceğim. Orada geleceğim kendi başıma. Ya ping var ya. Yürümüyor bu. Harbiden yürümüyor. Ya yüzün üstünde ping var. Bende böyle olmuyordu ya. Neden böyle oldu?
Ben hala en üstteyim ha. Hala aynı yerde dönüp dönüp duruyorum.
Oha. Lan! Yapma be.
Bu en üstteyim dedim, direkt en sona düştüm.
Çok kötü bir elenme.
Neyse.
Çok kötü bir elenme ya.
Kapat.
Helal sana Yusuf.
Abi vallahi yemin ediyorum en üstteydim, en aşağı düştüm.
Yusuf kazandı yine.
İşte bu.
Tebrikler kardeşim.
Gene ben
En aşağı indim.
2-0 yaptın ya. Ya ben çok kötü düştüm ya. Bilmiyorum neden. Pink'ten mi başka bir şeyden mi?
Var ya ben en
Abi
Kapıda zaten
şanslıyım. En üstteydim.
Bir dakika, Yusuf bir şeyler söylüyor.
Blok kalmadı, direkt en aşağı.
Abi ben bu farkı açacağım açacağım.
2-0 da bitsin demiştik. Yetmez mi? Yeter yeter kardeşim, sen kazandın. Tebrik ediyorum. Hadi söyle bir şeyler bakalım videodakilere.
Arkadaşlar bu winlerin altına bir like atın ya, ne olur.
<laughs> Hadi inşallah arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Yusuf kolay mıydı senin için?
Cezasız Allah.
Çok da değil yani.
Çok da kolay değildi ama yine de güzel bir şekilde aldın yani. Rahat aldım bence. 2-0 gayet temiz bir skor. O zaman Yusuf'u tebrik ediyoruz ve kaçıyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.